Evet, tekrar merhaba değerli dostlarım. E, ikinci bölümde demiştim ki e, meclis seçimi, partiler e, çok ilgilenmiyorum. Seçimle ilgili görüşlerimi de biliyorsunuz. Ama bir cumhurbaşkanlığı seçimi var ve eğer biz bu seçime böyle gidiyorsak e, işte iki tane büyük aday var gibi görünüyor. Dolayısıyla bu noktada e, bazı bilgileri ortaya koymak, o bilgileri özellikle e, yani sizlerin zaten e, bizim izleyicilerimizin zaten genelde e, tercihi belli ama o bilgilere sahip olup o bilgileri sizin etrafınıza aktarmanız, hatta belki bu videoyu e, bölüp e, etrafınıza aktarmanız söz konusu olabilir diye. Çünkü çok önemli bilgilerden bahsedeceğim. Yani çok net olarak artık bir durum o kadar ortada e, görünüyor ki şunu çok e, net söyleyebilirim. E, eğer biz bu on dört Mayıs'ta e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi arasında bir seçime gidiyorsak şu seçime gidiyor olacağız. E, bağımsızlık mı, manda mı seçimine gidiyor olacağız. Bu çok açık ortada. Yani bununla ilgili birçok bilgiyi vereceğim ama en başlarken şunu söyleyebiliriz. E, Amerika'nın e, sözde başkanı e, e, sahtelikle seçilmiş, oraya oturmuş, e, orayı gasp etmiş ve dedik ya bugün robot mu, insan mı, e, öldü mü, hasta mı, e, ondan sonra bilemediğimiz, kendi ekonomisini yönetemeyen, hatta işte birazdan söyleyeceğimiz e, muhalefete, bizdeki muhalefete destek açıklamalarını yaptığı gün o konuşmaları yaparken hemen arkasındaki cümlelerde Amerika'daki bebek bezi problemini nasıl çözeceğini, efendim işte çip problemini nasıl çözeceğini bilemediklerini, e, ekonomide sıkıntılı dönemler yaşayacaklarını vesaire açıklayan e, ama ekonomik olarak da Türkiye'ye saldırdığını açıkça beyan eden e, Biden'ın desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz e, destekleyeceğiz. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı mı? Bakın değerli dostlarım, çok açık bir şey var ortada değil mi? Yani e, e, Batı e, dünyada canı istediği zaman her türlü kesimi bir sürü detayla kandırabilir. Çünkü insanlar bir konudaki detayların hepsine hakim olmazlar. Hepsini bilemezler, hatta hakim olmayı bırakın. Dolayısıyla o detayların içerisinden cımbızladığınız üç beş tanesi, konjonktüründen aldığınız, sağa çevirdiğiniz, sola çevirdiğiniz üç beş tanesiyle başka bir dünya anlatabilirsiniz insanlara ve kandırabilirsiniz. O yüzden de bu fitne metodu adına sofisata diyebileceğimiz, yani safsatalama e, diyebileceğimiz e, bir şeyi bilerek yanlış anlatma ve onu o şekilde yanlış anlama e, meselesi, yani algı operasyonu e, her zaman Batı'nın kullandığı e, bir e, araç.
E, ve bunu herkese, her kitleye çeşitli biçimlerde yapabiliyor e, Batı. E, o yüzden de ben toplumlara hep şunu öneriyorum. Diyorum ki önce bütünden düşünmeye başlayın. O detaylarla sizi kandırır ve boğabilirler. Şimdi bu bağlamda e, mutlaka ki işte Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verme eğilimindeki insanların e, bir kere birinci e, çok önemli özelliği şu. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeye gitmiyorlar onlar aslında. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermemeye gidiyorlar. Ve bunu da açıkça söylüyorlar. Mesela e, geçenlerde bir genç Twitter'da yazmış. Diyor ki yirmi yıldır AK Parti'ye oy vermemiş olmakla övünüyorum. Ne acı bir şey bu, biliyor musunuz? Bakın ne kadar acı, şöyle acı. Ee, ben de ona cevaben yazdım. Ben de yirmi yıldır AK Parti'ye oy vermemiş olmakla övünüyorum. Ama ben yirmi yıldır Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş olmakla da övünüyorum. Sen de yazabilir misin? Kime oy vermiş olmak, kimin liderin e, olmasıyla övünüyorsun? Bakın çok acı bir şey bu. Niye acı bir şey? E, tam da bunun karşılığı. Hep anlattığım örnektir ama sadece gezi olaylarında değil, her tür ortamda da aynı tavrı yaşıyoruz. Şöyle ki, e, gezi olayları sırasında oradaki gençlerle sohbet ederken e, dedim ki ne istiyorsunuz gençler? E, dediler ki bu insin. Dedim ki gençler öyle bir demokratik model mi var? Yani indi, hadi diyelim siz istediğiniz biri geldi. Ben de sokağa çıkıp bu insin deyince inecek mi? Yani nasıl yapacağız bunu? Ee, bir kere bu bir soru, soru işareti. Peki dedim hadi olsun, sizin dediğiniz olsun. İnsin. Peki dedim yerine kim gelsin? Dediler ki onu henüz düşünmedik. Bakın e, çok net olarak biliyorum ki Türkiye'de aynen e, Sayın Hulki Cevizoğlu'nun açıkladığı gibi diyor ya e, bu ülkede Cumhurbaşkanı olacak bir tek kişi var, o da zaten Cumhurbaşkanı. E, bunu Türkiye'deki herkes de biliyor. Buna eminim. Ama maalesef bir ego, e, maalesef bir o ezberinden yolundan vazgeçmeme, pardon dememe, kendine bile pardon dememe özelliğinden dolayı e, birçok insan e, kendi aralarındaki konuşmalarda ya lider olmaz yani karşılaştırılmaz bile dedikleri birine oy vermeye gidiyorlar. Çok acayip bir şey bu. Şimdi bakın bunların hiçbirini düşünmeden mi gidiyorsunuz oraya? Hadi bunları düşünmüyorsunuz. Ama lütfen e, o fitneler, detaylar yani e, sizi e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı sevmemeye iten detayları size verenler kimler? İşte o kılavuzlar değil mi? Bakın e, sizin kendilerinin lider olamayacağını düşündüğünüz e, kişiler. Hatta kendilerinin bile kendilerinin lider olamayacağını düşündüğü kişiler değil mi? Geçen Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir Cumhurbaşkanlığı tanımı yapıp o tanıma kendilerini e, uymadığını düşünenler değil mi? Değerli dostlar, e, bakın bunları hatırlatmak lazım herkese.
Dolayısıyla e, kılavuz kim? Bakalım şimdi. Kemal Kılıçdaroğlu kim? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na gidip oy vereceksiniz. Niye vereceksiniz? Kemal Bey bu ülkeyi iyi yönetir diye değil. Size göre e, Sayın Cumhurbaşkanı iyi yönetmediği için vereceksiniz. Ama size bu iyi yönetmediği bilgisi nereden geldi? E, sizi kandırmak için kurulan medyalardan. E, bunu da tabii sadece üstünüze alınmayın. Çünkü her medya, büyük medyalardan bahsediyorum, E, hitap ettiği kitleyi kandırmak üzere kurulur. Onu istediği yola sokmak üzere kurulur. Bu kadar net. E, peki o medya ve o medyaya da önderlik eden kılavuzlar, işte biri en önündeki Kemal Kılıçdaroğlu, yıllardır on üç senedir bu işin önderliğini yapıyor. Bugün de geldi aday oldu. Evet. Biz de zaten söylüyorduk aday olacağını. Yıllardır da söylüyorduk. Sonucunda aday o olacak e, diyorduk. Nitekim oldu. E, peki e, birincisi dedik ya e, Biden'ın desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi hiç düşünmüyor muyuz? Yani bu detayları kenara koyup bizi e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan nefret ettiren o kesim için söylüyorum. Detayları bir kenara koyup bir süreliğine. Ya bir dakika, birileri bize bunları anlattı ama o bize bunları anlatan birilerini e, Amerikan başkanı destekliyor. Hem de diyor ki biz ekonomik saldırı yapıyoruz, her türlü şeyi yapıyoruz, siz de ona göre çalışın. Yani bu kadar arkasında onlar. Ya bu Amerikan başkanı niye bu, biz, bu, bu grubu çok seviyor? Bir de bu Amerikan başkanı Türkiye'yi de bir çok seviyor. Yani e, gerçekten e, Recep Tayyip Erdoğan ülkeye zarar veriyor olsa e, bu Amerikan başkanı onun oradan inmesini ister mi? E, bu Amerikan başkanı niye onun inmesini istiyor? E, bunu bir düşünmek lazım değil mi? Tek başına bu yeterli değil mi aslında? Tek başına bence yeterli. Ama bakın devam edelim. Amerikan başkanının inmesini istediği e, kişi, Türkiye'de savunma sanayine zirve yaptıran kişi, Amerikan başkanının gelmesini istediği kişi de geldiği zaman o savunma sanayine zirve yaptıran e, Amerika, İngiltere e, ve Almanya'nın İHA, SİHA programlarının durdurmasına sebep olan ve artık Amerika, İngiltere ve e, e, Almanya'nın know-how'ı oradan alacağız dediği kişiyi efendim yargılamak vesaireden bahsediyor. Şimdi bir acayiplik yok mu sizce? Yani siz e, Türk savunma sanayini, bakın bu çok önemli. Yani bütün devletlere karşı önemli bir e, güç demek savunma sanayi. Savunmamız demek aynı zamanda da ekonomik anlamda da önemli bir güç demek e, savunma sanayi. Sizce şimdi e, bunları geliştiren adam mı daha milli, daha milletini, devletini, vatanını, bayrağını düşünen adamdır? Bunları geliştirenleri yargılayacağını söyleyen ve Biden'ın, Amerikan başkanının desteklediği adam. Bakın bu sorunun cevabı bile yeterli aslında. Ama egolardan, ezberlerden vazgeçmek lazım. Hala bunu söylerken biraz önce söylediğim o sizi kandırmak için kurulan detay fitneleri sıralamamak lazım. Aynısı e, geçmiş dönem için işte Mustafa Kemal Atatürk için yapılıyor ya bu ülkede. Şimdi biz anlatıyoruz, arkadaş sıralıyor. Ya diyorum ki bunları ben duydum. Herkes duydu.
Yani sen zannediyor musun ki biz onları açıklayamadık? Ona rağmen biz senden vicdansız ve akılsızız ve e, burada Mustafa Kemal Atatürk'ü savunuyoruz. Aynı şey Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı için de geçerli. Yani o sıraladıklarınız gerçek olsa, e, biz de onları sorgulayıp araştırdığımızda sizle aynı düşünüyorsak e, biz de sizle aynı kararda oluruz zaten. Yani biz daha vicdansız, daha akılsız olduğumuz için değil, o sıralananların ötesine de bilgilere sahip olduğumuz için bu savunuyu yapıyoruz. Ve nitekim artık bugün ayyuka çıkıyor bu. Bakın söylüyorum. Ee, Mustafa Kemal Atatürk vefat eder etmez bir buçuk yılda İsmet İnönü ve ekibi, o oligarşi grubu e, çok benzer birbirine. Çok açıdan çok benzer, şimdi anlatacağım. Savunma sanayi fabrikalarının hepsini kapatmadı mı? Bakın işte hikaye bu. Ee, savunma sanayi fabrikaları, hatta e, Atatürk'ün desteklediği girişimciler, o Şakir Zümreler, o Nuri Dilligiller, e, onların üstüne karabasan gibi çökmedi mi? Bakın aynı şey değil mi? Sezgin Tanrıkulu'nun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun vesaire insanların e, Sayın Selçuk Bayraktar'la ilgili yaptığı açıklamalar. Aynı şey bakın. Yani düşünsenize e, siz e, savunma sanayinize zirve yaptırmış. Başka birçok konuya da ama savunma sanayinize zirve yaptırmış bir adamı e, ülkeyi mahvetti diye indireceksiniz. Yerine getirdiğiniz adam savunma sanayi fabrikalarını kapatacak. Savunma sanayiyle ilgili yap, geliştirmeler yapmış insanları alıp içeri tıkacak. E, ve bunları da e, İngiliz kralı, Amerikan başkanı, Alman başbakanı, ne bileyim Fransız e, Cumhurbaşkanı da destekliyor olacak. Şimdi kim Türkiye için, kim Türkiye'yi düşünür, düşünüyor, e, kim e, Türkiye'nin ilerlemesinin önünü kesmek istiyor? Çok açık değil mi? Niye dedim aynı kökten? Kök olarak, soy olarak da aynı kökten geldiği İsmet İnönü gibi bu ülkede ilk defa İsmet İnönü'nün söylediği sözü, e, Burgazada'ya kaçarken e, söylediği sözü ilk seçildiği kongrede tekrar ederek Atatürk çizgisini temsil eden Deniz Baykal'ın yerine ben İsmet İnönü çizgisini temsil eden adamım demedi mi e, Kemal Kılıçdaroğlu? Neyi dedi? Biz bu ülkeyi rakı masasında kurtarmadık. Bunu söyledi değil mi? Ee, Kemal Kılıçdaroğlu söyledi. Ertesi gün bunu gazeteler e, Cumhuriyet e, kurtarmayacağız dedi. Özür dilerim. E, gazeteler bunu Cumhuriyet Halk Partisi daha aktif olacak şeklinde algıladı. Halbuki bu bir sinyaldi. Tesadüf değil. Bakın tekrar ediyorum. E, ve Mustafa Kemal Atatürk'ü zehirlenerek öldürülen adamı e, aşırı e, alkolden öldü o çünkü çok kullanıyordu şeklinde dünyaya, Türkiye'ye lanse eden, aslında öyle olmadığı halde e, öyle lanse eden İsmet İnönü'ydü. on ay ortadan kaybolan. Yani siyaseten bir küslük değildi mesele. Hala yıllardır üstü uyutulan bir meseledir bu. on ay yok olan bir İsmet İnönü'nden bahsediyoruz. Öldüğünde, ölürken yanına gelmeyen bir İsmet İnönü'nden bahsediyoruz. on Kasım'da öldüğünde on bir Kasım'da e, meclise gidip e, askerin sardığı mecliste Cumhurbaşkanı seçilen İsmet İnönü'nden bahsediyoruz. E, Birileri dört buçuk ay önce e, Mustafa Kemal'in önüne İsmet İnönü'nün öldüğünün fotoğraflarını gazete küpürlerinde gösterdiği için çocuklarına maaş bağlamıştı İsmet İnönü'nün. O İsmet İnönü'nden bahsediyoruz. Ee, İzmir'in ilk belediye başkanı yine bugünkü gibi, bugünkü belediye başkanı gibi Cenevre Locası'nın üyesi Şükrü Kaya'nın e, e, Mustafa Kemal ölmeden dört buçuk ay önce paşa durumu sezdi ama her şey mecrasında ilerliyor. İnşallah en yakın zamanda sizi Cumhurbaşkanı olarak göreceğiz dediği İsmet İnönü'nden bahsediyorum. Ee, e, Adnan Menderes'in Atatürk'ü Koruma Kanunu'nu ona önlem olarak aldığı İsmet İnönü ve onun çizgisinden bahsediyorum. İşte o çizgiyi birebir temsil eden Kemal Kılıçdaroğlu hiç de yanıltmıyor. Bakın çok açık bir örnek. Çok açık. Bu savunma sanayi meselesi özellikle çok açık. Ne diyorlar? Kapatacağız. Efendim yargılayacağız. Kim yapmıştı bunu? İsmet İnönü yapmıştı. Şimdi ben soruyorum. Siz sorun diye de söylüyorum değerli dostlar. Sorun e, gidip oy kullanacak arkadaşlara. Siz Atatürkçü müsünüz, İnönücü müsünüz? Sizce Atatürk yanlış yapmıştı da İnönü mü onu düzeltti? Dolayısıyla bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan yanlış yaptı da savunma sanayisi konusunda Kemal Kılıçdaroğlu mu onu düzeltecek? Hangisi doğru diye sorun o insanlara. Biz devam edelim. Ee, Kemal Bey'den devam edelim. Kemal Bey çok kimse bilmez. E, aslında e, Karabulut sülalesinden gelen birisi. bin dokuz yüz altmışta Kemal Bey'in babası diğer amcalarından farklı olarak soyadını değiştiriyor. Kılıçdaroğlu yapıyor. Bakın çok önemli bu. Niye önemli biliyor musunuz? Çünkü bugün mesela Almanya'da P K K'nın Hamburg sorumlusu Kemal Bey'in öz kuzeni Karabulut soyadı. Şaşırtıcı mı? Hayır. Niye değil? Şaşırtıcı. Çünkü e, Tunceli'de bu Karabulut sülalesi e, birkaç yüzyıldır e, Safeviler, Ruslar, İran'la hep işbirliği içerisinde Türk devletine karşı pozisyon almış ve e, e, böyle pozisyon almanın üstüne mücadele etmiş, savaşmış Türk devletine karşı e, bir sülale. Hatta e, e, en sonlarda sayılabilecek mücadeleyi de bunlarla Mustafa Kemal Atatürk veriyor. bin dokuz yüz on altıda Mustafa Kemal Atatürk'e kolordu veriliyor. Diyarbakır'da gidiyor. E, Diyarbakır'dan yukarıya doğru bunların yaptığı saldırılarına bunların üzerlerine gidiyor. Ve bakın orada ne oluyor? Ee, e, üzerlerine gittiğinde orada Papaz Dersimo isimli bir vatandaş ve çevresindeki e, insanlar dağa kaçıyorlar. İki yıl sonra Papaz Dersimo ve çevresindekiler indiğinde e, cübbeli takkeli iniyorlar aşağıya. Kim biliyor musunuz Papaz Dersimo? E, Dersim olayları sırasında idam edilen Seyit Ali. Bakın niye söyledim bunu? E, aynı şekilde oradan devam eden e, bir süreçle E, e, Kemal Bey bugün e, anne soyunu da baba soyunu da açıkça ifade edemiyor. Tuhaf değil mi bu? Soyadı değişmiş. E, baba tarafından Alevi görünüyor. Aleviyim diyemiyor.
Ee, bu ilginç değil mi? Yani ben Aleviyim, has Aleviyim. Horasani, Alevi Sünni, hani diyorum ya, e, Ali'nin evinden sünnet olur, sünnet Ali'nin evinden olur. Ondan sonra Kemal Bey Alevi mi diyemiyor. Şimdi ben mesela Alevi vatandaşlara söyleyin, anlatın bunu. Ee, e, birilerinin e, Alevi katlinin altına vurulmuş mührü ertesi gün e, kendisine hediye diye göndererek resmen e, tehdit edici durumu göze alan, bugüne kadar kimsenin yapamadığını yapıp Alevi açılımını yapan adama mı oy vereceksiniz? Yoksa bir tek gün çıkıp da ben Aleviyim diyemeyen adama mı vereceksiniz oyunuzu? Çok ilginç değil mi bu? Ee, bir grup e, Ermeni vatandaş e, açıklama yapmış işte Kemal Bey'e oyunu verecek diye. Niye Kemal Bey'e? Ee, anne tarafından Ermeni olduğunu söyleyemiyor diye mi ona vereceksiniz oyunu? Yani Avrupa Ermenilerinin lideri niye söylemiyorsun, açıklasana bunu diye hani böyle bir de azarlıyor ya, bunu yapamıyor diye mi e, oyunuzu vereceksiniz? Bakın burada meselemiz kimsenin ırkı falan değil. İşi e, kesip kırpıp e, her zaman yaptıkları gibi iki cümleyi alıp e, bizi, bizi faşistlikle yorumluyorlar. E, Allah korusun. E, biz e, yani e, birileri bize e, New York'ta e, e, alkolik bir adam da bizim insan kardeşimizdir, onu kurtarmak da bizim derdimizdir derken birileri bize kızması pahasına biz bunu söylerken e, e, bize birilerinin bu durum üzerinden faşist demesi çok can yakıcı oluyor. E, biz Ermeni, Rum, Yahudi vesaire bir sözümüz lafımız yok. Birinin kendi kimliğini ortaya koyamayan birinin bu ülkede devlet başkanı olmaya aday olmasından bahsediyoruz biz. Ee, ve sadece o Ermeniliği değil, bakın bu tarafta da Türk e, Alevi olduğunu söyleyemeyen, gerçek soyadını ortaya koyamayan, Almanya'ya gittiğinde görüştüğü e, P K K'nın Hamburg sorumlusunun kuzeni olduğunu söyleyemeyen e, birinden bahsediyoruz. Ama dedik ya, Atatürk ismini de söyleyemeyen birinden bahsediyoruz. Atatürk'ün partisi diye zannedilen, bana göre yıllardır söylediğim İsmet İnönü'nün partisi olan, e, Kemalizmle anlanan aslında İsmetizm diyebileceğimiz o e, programa sahip olan e, partinin bugünkü genel başkanı Atatürk ismini anmıyor. Hatta onun il başkanı açıkça söylüyor, ben Atatürk ismini anmam diyor ama il başkanı hiçbir bundan dolayı yaptırım görmüyor. E, bir milletvekili Atatürk resmini odasından indiriyor. E, bunu şikayet eden milletvekili partiden ihraç ediliyor. E, Atatürk resmini indiren değil. Geçenlerde yine bir eski milletvekili söylüyor. Atatürk düşmanı diye bahsediyor. Bakın ben söylemiyorum. Atatürk düşmanı diye bahsederek kendi genel başkanının ismini anıyor. Ee, değerli dostlar, bunları anlatın insanlara. Ee, e, bunu şunu anlatın insanlara. Deyin ki yıllardır daha fazla tanıdığınız, e, muhtemelen de daha samimi görebileceğiniz Muharrem İnce, Aslı Baykal, Doğu Perinçek ve D S P'nin Sayın Genel Başkanı mı Atatürkçü değil? Yoksa e, Kemal Kılıçdaroğlu mu? Hangisi? Bakın bu isimler e, ne konumdalar, ne durumdalar hepimiz biliyoruz. E, hatta Aslı Baykal e, iyi ki Erdoğan var diye bir açıklama yaptı değil mi?
E, bunu da biliyoruz.